Bismillahirrahmanirrahim. Bütün sırların hazinesi olan Bismillah ile başlarım. Ruhum içinde sırların gizlendiği hazineyi onunla keşfetti. Ardından mahlukatın en hayırlısı, delalet ve yanlışlıkların ortadan kaldırıcısı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat getiririm. İlahim, kusursuz olan Allah, Ahad, Bedi ve Kadir isimlerinin şefaatçisi kılıp niyazla senden istiyorum. Kadri muazzam olan ismi azam hürmetine senden niyaz ediyorum. Ya ilahi, işlerimi kolaylaştır. Ya Hay, Ya Kayyum, Allah, Ahad, Bedi, Basit isimlerin şefaatçisi kılarak ve ümitle sana yalvarıyorum. Ey yaratma mertebelerin en yüksekliğinde bulunan Allah'ım, Sabit, Cebbar isimlerinin hakkı, uymaz sıfatın ve ateşleri söndüren Halim ismin hürmeti için. Ey çabuk imdada koşan Rabbim, Allah, Ahad, Basit isimlerin ve dualara süratle cevap veren Bedi isim hürmetine sana yalvarıyorum.